Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 10. Sınıf Fizik 2. dönem 2. sınav Fen liseleri için hazırlanmış olan senaryo 1 örnek sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar Fen liseleri senaryo 1 diyor ama ben bunu senaryo 3 Anadolu Lisesi olarak da yayınlayacağım. Çünkü müfredatta değişiklik yok arkadaşlar. Aynı konular. Sorular sanki biraz daha zormuş gibi ama aynı sorular da var. Ben sana bunu Anadolu Lisesi olarak da yayınlayacağım. Buraya da oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm sınavların, tüm senaryoların sırasıyla konu anlatımını detaylı bulabilirsiniz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz sitesinin matematik, fizik ayrı ayrı oynatma listeleri kanalında mevcuttur. Ayrıca TYT, AYT için de burada gördükleriniz dondurup bakabilirsiniz. Bunların tamamını da sevgili arkadaşlar size şiddetle tavsiye ediyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Titreşim doğrultusuna göre dalga çeşitlerini sınıflandırıp ikişer örnek vererek açıklayın. Arkadaşlar bu ne demek? Hop şu şekildedir. Bak, bir titreşim doğrultusundan kastı ne? Ben bir teli şöyle titreştirirsem, bak sevgili arkadaşlar şöyle ben böyle böyle titreştiriyorum ama dalganın gittiği yön neresi? Burası. Yani bu arkadaş ne oluyor? Bakın titreşim yönüyle ilerleme yönü birbirlerine dik oluyor. İşte sevgili arkadaşlar bunlar bu ya da şöyle şöyle titreştirirsem dalga yine bu yönde gidebilir, paralel gidebilir. Bu özelliklerine göre sevgili arkadaşlar enine dalgalar ve boyuna dalgalar diye ayrılır arkadaşlar. Boyuna dalgalar, enine dalgalar şeklinde. Aynı zamanda hem enine hem de boyuna, hem enine hem boyuna dalgalar da vardır. Enine dalgalarımız nedir arkadaşlar? Şöyle kabaca yazarsak. Yay dalgaları, elektromanyetik dalgalar ve deprem dalgaları. Boyuna dalgalar arkadaşlar yine yay. Bak yayları ben böyle böyle de titreştirebilirim. Şöyle şöyle de titreştirebilirim, değil mi? Hem enine hem de boyuna olabilir. Sevgili arkadaşlar deprem dalgaları aynı zamanda hem enine hem boyuna da olabilirler. Aynı zamanda ses dalgaları arkadaşlar sadece boyuna dalgalardır. Bak sadece ses boyunadır. Sadece elektromanyetik eninedir. Hem enine hem boyuna aynı anda giden arkadaşlar su dalgaları vardır. Deprem dalgaları. Bu ne demek? Yani ben böyle titreştirdiğimde sevgili arkadaşlar hem bu yöne doğru hem de bu yöne doğru aynı anda hem enine hem de boyuna doğru gidebilir bu dalgalar. Anlaştık? Güzel.
Tekrar edelim arkadaşlar. Taneciklerin titreşim doğrultusunda iletim dik olunca enine dalgalar oluyor. Şunları şöyle çizdik. Bak bunlar enine dalgalardır. Titreşim doğrultusuna paraleldir arkadaşlar. Bu arkadaşlar da boyuna dalgalardır. Enine boyuna. 2 ile devam. Arazi özellikleri aynı. Bir bölgedeki A ve B zeytin bahçelerinin arasında yer alan O merkezi, O noktasında merkezi O olan o bir yerde deprem oluşumu basitçe modellenmiştir. Deprem her iki zeytin bahçesinde de hissedilmiştir. A ve B zeytin bahçelerinin O noktasına uzaklıkları ise DA, DB'dir. Dikkat ederseniz DA daha uzakta, DB daha yakında. Buna göre A ve B zeytin bahçelerinin her birinde hissedilen depremin şiddetini, nedenini açıklayarak karşılaştırın. Şimdi sevgili arkadaşlar bir kere büyüklük bizde kalsın. Büyüklük A'da da A büyüklüğü, B büyüklüğü nedir? Eşittir. Ama hocam bu daha yakın, bu da. Sevgili arkadaşlar bu büyüklük hani Richter ölçeğiyle ölçülüyor ya. İşte Richter'le ölçülen o büyük Amerika'dan ölç, Amerika'da da aynıdır. Tamam, bu büyüklüktür. Açığa çıkan enerjidir. Peki şiddet nedir? Şiddet sevgili arkadaşlar verdiği hasardır. Verdiği hasar, kısaca böyle söyleyebilirim. Şiddet için şuna bakarsın. Çıkarsın sahaya, yıkılan binalar, yollar, kamu binaları, bütün verdiği hasara bakarız arkadaşlar. Toplam verdiği hasara bakarız. Hasara göre şiddeti sınıflandırırız. Bunlar da arkadaşlar 1'den 12'ye kadar gider. En büyük 12'dir. 12 şiddeti böyle değerlendirilir. Şimdi tabi burada da hala soru işaretleri var ama bütün değerler aynıysa, yani aynı mühendislik hizmetini aldılar. Toprakta aynı toprak yapıldı. İşte temeller aynı yapıldı. Binalar aynı özellikte yapıldı. Ama B daha yakın olduğu için arkadaşlar DB küçüktür DA olduğu için B bölgesinin arkadaşlar daha fazla hasar yapması beklenir, değil mi? Daha fazla hasar beklenir. Ama bak tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Burada da binalar, burada da binalar aynı mühendislik hizmetini alır. Ama şöyle olsaydı, bak burada mesela zeminler kötü olsun. Burada kazık çakmıştır adam. Temeli sağlamlaştırmıştır. Binaları da benim gibi mühendisler yapmıştır. <laughs> Değil mi? Bak güzel mühendislik olmuştur. Ama burada bak kazık çakmamıştır. Binaları derme çatma yapmıştır. O zaman A'daki hasar daha fazla da olabilir. Bu kadar ayrıntıya girmeyelim. Şu kadarını söyleyelim yeter. 3 ile devam. 3 diyor ki arkadaşlar, ışık şiddeti I olan kaynaktan D kadar dik uzaklıkta bir noktanın çevresinde. Arkadaşlar I, hop şurası da D kadar.
Dik uzaklığımız. Noktanın çevresinde aydınlanma şiddeti E'dir. Hemen söyle sevgili arkadaşlar, E'yi nasıl buluyorduk? I bölü D kare ile. O zaman bunun E'si ne kadar arkadaşlar? E eşittir I bölü D kare kadar. Güzel. Buna göre ışık şiddeti 4I olan ve kaynaktan 2D uzaklıkta. Hop, şurası da 2D olsun mesafe. Bu uzaklıktaki noktanın çevresinde oluşan aydınlatma kaç E olur? E2 diyelim. Arkadaşlar bu E2'yi de nasıl yazacağım? 4I bölü 2D'nin karesi. D kare çünkü. Bak 4I bölü 4D kare. 4'lerle vedalaş. I bölü D kare. Aa, bu da I bölü D kare. Bu da. O zaman bu da E kadar olur. Anlaştık mı arkadaşlar? E2 de eşittir E kadar olur. Konu da kapanmış olur. Polemiklere takılmadan 4'lü yoluna devam edersin. 4 numarada şu şekilde söylüyor. Noktasal K kaynağından 2D kadar uzaklığa saydam olmayan küresel bir cisim. Bak 2D D. 4D uzaklığa perde şeklindeki bir yerleştiriyor. Bu durumda perde üzerinde oluşan tam gölgenin alanı A1 T olarak hesaplanıyor. Daha sonra K kaynağında küresel ayna cisme D kadar yaklaştırıldığında yaklaştıracağız. Perde üzerinde oluşan tam gölgenin alanı A2 olarak hesaplanıyor. A1 bölü A2 sorulacak. Güzel yapalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi bu arkadaş buradayken bak gönderdim. Hop gönderdim. Tamam mı? Tamam. Bak burada bir gölge oluştu. Yuvarlak bir gölge. Ben burada neyi merak ediyordum? Bu arkadaşın yarıçapını. Hatta şöyle yapalım. Buradan şey gözükmeyeceği için. Yuvarlak olarak tam merkezde olduğu için şöyle. Arkadaşlar bölge bir gölge oluşturdum. R bu kadar değil mi? Yani R şu kadar aslında. Bunu nasıl bulacağız? Şu kadar bulacağız. Bu R ile bu R'yi karıştırmayalım. Arkadaşlar bakın iki tane üçgenim var benim. Bir şuradaki üçgenim var. Görüyor musun? Evet öğretmenim. Bir de şu sarı üçgenim var. Büyük üçgen. Benzerlik oranım ne? Bak 1'e 2. K'ye 2K. Yani burası da K var mı? Yok. Bu da K kadar değil mi? Bak 2D, 2D, K, K. Yani K'ye 2K. O zaman R ise burası da ne kadar olur arkadaşlar? 2R. Değil mi? O zaman bu arkadaşın alanı nedir? A1'di. A1 eşittir pi R kareden. Dolayısıyla pi çarpı 2R'nin karesi 2R'nin karesi 4 pi R kare. Tamam mı? Tamam. A1 cepte mi arkadaşlar? Cepte hocam. 1'e 2 oranından. Şöyle de yazabilirsin bunu. K bölü 2K eşittir R bölü ne diyeyim? Gölge 1. Gölge 1'in R'si. R gölge 1. Tamam. Buradan hop 2R'yi bulduk. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi ikinci durumu da şöyle çizelim.
Aynı arkadaşı. Bak bu sefer D kadar. Şurası D kadar, burası 2D kadar. Dikkatini çekiyorum. Hop gönderdim, gönderdim. Sevgili arkadaşlar hop. Gölgem oldu. Şimdi şurayı hesaplayacağım. Buraya X de, burası da R kadar olsun. Bak bu sefer benzerlik oranı D'ye 3D. D bölü 3D eşit olacak. D bölü 3D R bölü X. Bak bu arkadaş ne olacak arkadaşlar? 3R olacak değil mi? X eşittir 3R. Yani burası 3R kadar oldu. Şimdi A2'yi söyle bana. A2 yine pi R kareden pi çarpı 3R'nin karesi de 9R kare. Bu da bu arkadaş A1 A2. Şimdi A1 bölü A2'yi soruyor. 4 pi bölü R kare bölü 9 pi R kare. R kareler yolcu, pi'ler yolcu. Cevabımız 4 bölü 9 olarak zuhur eder. Okey tomento. Nefissimo. 5 numara gelsin. <clears throat> Aa, bu çok güzel ya. Bu çok <laughs> kolay, mantıklı. O ekseni etrafında dönebilen düzlem aynaya gönderilen I ışını düzlem ayna ile eksen 35 derecelik açı yapmaktadır. Buna göre I ışının kendi üzerinden yansıyabilmesi için düzlem aynanın hangi yönde ve kaç derece döndürülmesi gerekir? Sevgili arkadaşlar, kendi üzerinden yansıması için bak ayna düzlemi bu. Ne olmalı? Buraya dik gelmeli. Değil mi? Bak buraya hop böyleyken böyle dik gelmeli ya. Değil mi? Dik gelmeli. Yani tam normaline gelmeli. Ama bir dakika, aynayı mı? Düzlem aynanın. Ha, düzlem aynanın ne kadar? Sevgili arkadaşlar bak tık tık tık. Şuradan indirdim. Bak burası 55 derece oldu mu? Oldu. Güzel. Şurası da 90. Güzel. Sevgili arkadaşlar. Ha, şimdi diyeceksin ki hocam. <laughs> Şimdi bak bu arkadaşın tam kendi üzerine gelmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Şöyle aynayı nasıl yapayım? Aynayı kırmızıyla yapayım. Dik olması lazım değil mi? Heh. Aynanın gelen ışına dik olması lazım. Yani şu arkadaşın dik olması lazım. Ne kadar çevirdik? Bak bu kadar çevirdik. Şu kadar çevirdik aynayı değil mi? Ters açılar bunlar. 90 olacaksa burası kaç olur arkadaşlar? 90 eksi 35 eşittir 55 derece olur. Hangi yönde çevirdik? Bir yönünde. Anlaştık mı? Anlaştık. 55 derece bir yönünde. Neden olduğunu da anladın. Bu arkadaşı tuttuk. Hop dik hale getirdik. Burası dik ise 35 ise 90 derece. 90 eksi 35 55. Ters açılar. Konu kapandı.
6 numarayla devam. Eşit birim kare bölümünü bölümde odak noktası F güzel olan çukur aynada göründüğü K cismi aynaya 6 birim uzaklıkta şekildeki gibi durmaktadır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 harika. O zaman F ne kadar arkadaşlar? F 2 birim değil mi? Merkez bunun 2 katı 4 birim. Cisim de 6F. Bak sevgili arkadaşlar 6 birimde 1, 2, 3 F'de değil mi? Cisim 3F noktasında. Buna göre cisim aynadan 3 birim uzaklığa getirilirse, yani şuraya getirilirse. Onu da nasıl yapalım? Ha, ikinci durumu şöyle maviş mi yapalım? Maviş yapalım. Buraya gelirse diyor. Tamam mı? Buraya gelirse görüntünün yeri ve büyüklüğü nasıl değişir? Güzel. Arkadaşlar öncelikle birinci durumda ne oluyor? Biz bunu biliyoruz zaten. 3F'de olan F bölü 1,5 F'de oluşuyor ve cismin yarısı kadar oluyordu. Hatırlıyor musun sevgili arkadaşım? Ya bilmiyorsan şöyle yap. Gönder. Bak buradan o F'den geçir. F'den geçirdiğinde bir de F'den gönder. O buradan geçir. Tam burada oluşuyor. Tamam mı? 3F'de olan. Peki sevgili arkadaşlar 1,5 F'de olan, bak bu sefer 1,5 F'de olan da bu sefer 3F'de oluyor. 3F'de ve 2 katı boyunda oluyor. Bak burada boyumuz, buraya şey diyelim. Burası 2H. Burası H kadar. Bak cismimiz 2H boyunda. Görüntüsü arkadaşlar 4H boyunda oluyor. Ters oluyor vesaire. Anlaştık mı? Güzel. O zaman ne oldu arkadaşlar? Getirilen cismin görüntüsünün yeri ve büyüklüğü nasıl değişir? Bir kere 3 birim sağa kayar. 3 birim aynadan uzaklaşır diyelim. 3 birim aynadan uzaklaşır. Peki cismin görüntüsü 1, 2, 3 birim uzaklaşır. Peki büyüklüğü ne olur arkadaşlar? Büyüklüğü 4 kat artar. Hocam neden ya 2 kat? Bak burası H idi. Şimdi 4H oldu. Gördün mü? H'den 4H'ye gitti. Görüntüyü konuşuyoruz çünkü. Anlaştık değil mi? Harika. F'ye kadar arkadaşlar hep ters gider zaten olay. Tamam mıyız bu konuda? Tamamız. M de böyleydi. Tamam. Zaten bu arkadaş şöyle gider bak. Evet ya böyle gider. Burada şöyle oluyor. Buraya geldiğinde de böyle. Anlaştık değil mi? Harika. Hadi 7 ile bu testi tamamlayalım arkadaşlar. Bu kısmı 7 numara şöyle.
I ışınının Q teta'ydı değil mi bu ya? Teta gelme açısıyla N2 kırılma indisi ortamından N1 kırılma indisi ortamına gönderildiğinde izlediği yol gözükmektedir. Arkadaşlar ne olmuş bu arkadaşa? Geçememiş. Yani teta ne arkadaşlar? Sınır açısı. Tam sınır açısı olduğu için bak yüzeye paralel gitti. Güzel. Ben bunu biraz daha açarsam ne olur? Tam yansıma olur. Değil mi? Tam yansımaya uğrar, ortamda kalır. Peki bu ne zaman oluyordu arkadaşlar? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama. Yani N2'nin N1'den büyük olduğunu daha soruyu okurken analiz yaptığımda belirlerim. Güzel. Buna göre I ışının yine N2 ortamından gönderildiğinde tam yansıma yapabilmesi için, bak tam da yorum yapacağım. Yapabilmesi için teta, N1, N2 değişkenlerin her biri tek başına nasıl değiştirilmelidir? Nedenini açıklayın. Arkadaşlar dediğimiz gibi teta sınır açısı, teta arttırılırsa arkadaşlar tam yansıma olur. Tam yansıma olur. Tam yansıma yapabilmesi için değil mi arkadaşlar? Teta'yı arttırabilirim. Ya da sevgili arkadaşlar şu iki arkadaş arasındaki farkı arttırmak üzere, bak bunların farkını arttırmak üzere ne yaparsın? Çünkü aralarında bir indisler farkı var değil mi? İndisler farkı olduğu için böyle bir hal oldu. Az çok. N2'yi daha da arttırabilirsin. Böylelikle N2 eksi N1 artar. Ya da arkadaşlar N1'i azaltırsın. N1'i azalttığında yine N2 eksi N1 artar. Değil mi? Bak şöyle düşün. Normalde bunlar hani bir küsür gibi değerler. Şu 20, şu da 10 olsun. 15 olsun. Hani sayısal olarak. Aralarında 5 fark var ya. Bak bunu arttırırsan 25 yaparsan N2 eksi N1 artıyor. Bunu azaltırsan, bunu 10 yaparsan yine aradaki fark artıyor. Dolayısıyla arkadaşlar teta'yı arttırabilirsin. N2'yi arttırabilirsin ya da N1'i azaltabilirsin. Okey, tomento. Harika. Test bu kadar. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar, arkadaşlarınızla paylaşmak daha da serbesttir. Testin başında şu göstermiş olduğumuz testleri size tekrar tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz testleri de çözmenizde büyük fayda var. 10. sınıfı bitiren TYT çözer. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.